Biz gerçekten bir kukla sahnesindeyiz. Kuklacı Felek Usta, kuklalarda biz. Oyuna çıkıyoruz birer ikişer. Bitti mi oyun, sandıktayız hepimiz. Evren kırıntısı bu güzelim yıldızlar. Gelir giderler, dünyayı bezer dururlar. Göklerin eteğinde, toprağın koynunda doğdukça doğacak daha neler neler var. Sen nesin, varlık nedir, nereden bileceksin? Dünyan esen yel üstüne kurulmuş senin. İki yokluk arasında bir varlık seninki. Hiçlik ne varsa çevrende, sen de bir hiçsin. Elimde olsa dünyayı küçümserdim. İyisine de kötüsüne de yuh çekerdim. Daha doğrusu bu aşağılık yere ne gelirdim, ne yaşardım, ne ölürdüm.